Başlıyor, başlıyor, Karagöz'e Hacivat başlıyor. Ah Karagöz, ah Karagöz, bak yine Hacivat'ın taşlıyor. Başlıyor, başlıyor, Karagöz'e Hacivat başlıyor. Ah Karagöz, ah Karagöz, bak yine Hacivat'ın taşlıyor.
Zaman yüzyıllar önce iki dilbaz yaşarmış.
Bir tanesi Karagöz,
diğeri Hacivat'mış.
Onlar hep konuşurlar.
Herkes seyre dalarmış. Bir Karagöz, bir Hacivat. Vıdı vıdı vıy da vıy vıy vıy. Bir Karagöz, bir Hacivat. Vıdı vıdı vıy da vıy vıy vıy. Bu bitmeyen muhabbet er geç bir gün duyulmuş. Bu bitmeyen muhabbet er geç bir gün duyulmuş. Sultan ferman göndermiş, bizimkiler kovulmuş. Sultan ferman göndermiş, bizimkiler kovulmuş. Bir Karagöz, bir Hacivat, vıdı vıdı vıy da vıy vıy vıy. Bir Karagöz, bir Hacivat, vıdı vıdı vıy da vıy vıy vıy. Perde oldu dünya, ışık yandı gün ola. Sesler çalınır, oyunumuz başlar, gülmek isteyen hazır ola. Sesler çalınır, oyunumuz başlar, gülmek isteyen hazır ola.
Ah Karagöz, vah Karagöz, canımın içisin ah Karagöz. Ah Hacivat, vah Hacivat, cevizin içisin ah Hacivat. Ah Karagöz, vah Karagöz, canımın içisin ah Karagöz. Ah Hacivat, vah Hacivat, cevizin içisin ah Hacivat. Ah Karagöz, vah Karagöz, yanımda olsan ah Karagöz. Ah Hacivat, vah Hacivat, tepene de bilsem ah Hacivat. Ah Karagöz, vah Karagöz, canımın içisin ah Karagöz. Ah Hacivat, ah Hacivat.
Kimsin içisin ah Hacivat.
Oy ay ak. Gösterimiz gölge hayal, sanılmaya martaval. Birimiz Hacivat, hayalle yaşar.
Birimiz Karagöz, gerçeğe koşar.
Yaslanın arkanıza, dinleyin bizi.
Görün bakın nasıl laf lafı açar.
Gökte yıldız sayılır mı? Ya da çiğ yumurta soyulur mu? Peki ya böyle güzel gece doyulur mu? Karşıma çıksa bir arkadaş ya da sırdaş. Ben söylesem o dinlese, o söylese ben dinlesem. E biz söyleşirken seyirciler kahkahalarla kırılsa, eski minderler gibi yerleri serilse. Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence.
Ne bağırıyorsun ince ince?
Aman bana bir eğlence.
Kafamı şişirme bu gece.
Bir kafadar dost olsa.
Karagöz gelip saçını yolsa.
Ee, ben söylesem o dinlese.
Görürsün günün oraya gelse.
O söylese ben dinlesem.
Hacivat'ın sesi kesilse, izleyenler bize gülse. Bana Karagöz derler. Bal ile kaymağı yerler. Karagöz bunu meri yemez, sana da yüz vermez.
Hoş geldin Karagöz'üm.
Hoş bulduk suda pişmiş bal kabağı.
Ne? Neyse Karagöz'üm boş ver onu. Gel beraber dolaşalım, ne dersin?
Ne? Dalaşalım mı?
Hayır Karagöz'üm yanlış anladın. Gel biraz dolaşalım. Hasbihal edelim.
Açtırma bayramlık ağzımı. Tepelerim ha.
Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence. İşin ucunda gülmece var gülmece. Gel kaçırma bu gece Karagöz'üm.
Geldim bakalım ne olacak?
Sen bilmece bilir misin bilmece?
Tabi tabi bilmece demek ben demek. Ben demek bilmece demek. Sor bilmeceni al cevabını.
Pekala sorayım o zaman. Ee, çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bir tane. Söyle bakayım cevabını.
Ay çiçeği.
Ayçiçeği mi? <laughs> Aslında doğru ya, değil mi? Ayçiçeğini de çarşıdan bir tane alırsın, eve geldiğinde bir tane. Ama benim cevabım nerede?
Dur ben sana sorayım. Bir ufacık fıcıcık içi dolu turşucuk.
Onu bilemeyecek ne var?
Söyle hadi.
Limon.
Peki. El üstünde kaydırmaca.
Sabun.
Dil üstünde kaydırmacı.
E dondurma, bunlar çok basit.
Bu kadar çok beni Hacı Avcav. Bozuluyorum bak.
Mum yak, derdine bak, hiç uğraşamam.
Ba Bana bak Hacı Avcav, kafamın tadını attırma.
İki takla at sonra da yat.
Şaka yapıyorum Karagöz'üm. Bu gece yapmak yok. Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence.
Ne bağırıyorsun hacı hocam kulağımın dibinde?
Davul aldım davul, görmüyor musun?
Ne? Dava kedi mi sakladın? Vi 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 vi.
Hayır Karagöz'üm, davul diyorum davul.
Nereden çıktı bu davul?
Aman Karagöz'üm, Ramazan geldi, haberin yok mu?
Muhtarın oğlu Ramazan askerden mi geldi?
Muhtarın oğlu değil, on bir ayın sultanı geldi.
Sultan mı? Ay nerede? Siz gördünüz mü çocuklar?
Hayır. Karagöz'üm, iki gözüm, can özüm, Ramazan ayından bahsediyorum be yahu. Hani ayların en bereketlisi Ramazan.
Olsun seni komşu olasa. Desene baştan beri. Ben hiç bilmez miyim on bir ay sultandı?
Bak sakın unutma, bu gece sahura kalkacak ha.
Ne? Hırsızlık mı yapılacak?
İlahi Karagöz, Ramazan geldi Ramazan. Elleri kolları dolu geldi. Yoksa sen bilmiyor musun Ramazan'ın önemini?
Söyle ne bileyim hacı hocam.
Kur'an-ı Kerim bu ayda indirildi. Bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi ise bu ayda kutlanır. Oruç bu ayda tutulur. Bu nedenle de kutsal aydır. Ramazan'dan sonra tüm Müslümanlar ve insanlık için yeni bir dönem başlamasında Allah'tan niyaz ederiz. Biz bu Ramazan'a yüreği buruk girdik. Dünyada bizim için önemli olan topraklar ve Müslüman devletler savaşın acımasız yüzüyle karşı karşıyalar. Kudüs bizim için Selahaddin'in rüyası, Kanuni'nin mirası, Abdülhamit'in ise davasıdır. Kudüs gökte yapılıp yere indirilen şehir. İlk kıblemiz, ikinci mescidimiz ve üçüncü haremimiz olan Mescid-i Aksa'yı içinde barındıran birçok peygambere ve bu peygamberlere inen vahye tanıklık eden kutsal bir şehirdir. Bu yüzden bu Ramazan ayında kötülüklerin, savaşların son bulması için bol bol dua ihtiyacımız var. Şey, e, Sultan Selahaddin Kudüs'ü fethetmeden önce Allah'a şöyle niyaz etmiştir.
Dur dur. Selahattin Eyyubi'nin duasını da ben söyleyeyim.
Söyle bakalım.
Ellerimizi hep beraber semaya kaldıralım mı?
Kaldıralım.
Ya Rabbi, sen Kudüs'e ve zulüm altında bulunan cümle Müslümanları hürriyet nasip eyle.
Amin.
Alem-i İslam'ı zalimlere karşı birleştirecek kuvvet ve basiret nasip eyle.
Amin.
Şu mukaddes şehir Kudüs'e bir gün fetih sancaklarıyla girmeyi, İslam nuruyla mamul etmeyi ve cümle Müslümanlara hürce namaz kılmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah dualarımızı kabul etsin hacı amca. Biz de bu Ramazan davul çalıp bol başlık toplayıp borçlarımızı ödeyelim de.
Aslında davul çalmak. Bu fikir çok güzel Karagöz'üm. Hem davulsuz Ramazan, tuzsuz yemeğe benzer. Bir de bu Ramazan adetlerimizi unutmamış oluruz. Ama Karagöz'üm biz senin borçlarını kendi aramızda halledelim. Aslında topladığımız bahşişi, bahşişi ise de Gazze'ye gönderelim.
Haklısın hacı amcam.
Atalarımız ne demiş? Kul kırılır, yer içinde kalır.
Komşu komşunun güllü muhtaçtır.
Ne verirsen elinle, o gelir seninle.
El eli yıkar, el yüzü yıkar.
Dost Karagöz'le belli olur. Her neyse. Karagöz'üm bu akşam teravih namazı var, unutma. Ha şey bir de Ramazan'da diline, eline sahip çıkacaksın. Kötü söz söylemeyeceksin. Anladın mı Karagöz'üm?
Anladım anladım. Sözün özü, dilini gıybetten, kalbini kıskançlıktan, midene haram lokmadan, davranışlarını da riyadan koruyacaksın.
Evet, anlamışsın Karagöz'üm. Ben de teravih namazına gidiyorum. Camiler ışıl ışıl olmuş, minarelere mahyalar asılmış.
Kimin sakalı cepte kalmış?
Mahya diyorum mahya Karagöz'üm.
Ne yazıyormuş mahyalarda?
Hoş geldin ya şehri Ramazan yazılmış. Ama bir görsen öyle güzel olmuş ki. Çok seviyorum Ramazan gecelerini.
Yoksullara yardım etmeli. Haydi hoca sakın cepleri hacı amcam.
Doğru söyledin Karagöz'üm. Şey mi? Ramazan'da özel bir yardım verelim. Hatta yarın bir iftar yemeği verelim. Bir zamanı çok güzel börek açar.
Bizim hanım da evini açar.
Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence.
Ne bağırıyorsun hacı amcam kulağımın dibinde? Ben gidiyorum. Hanım bekler alışverişte.
Alışverişiniz bereketli olsun efendim.
Senin kafanda tokmak vurulsun.
Benimle öyle konuşma Karagöz, bak kırılıyorum.
Açlık başımda duman. İlk iftar ilk heyecan. Koladıkça kaçan. İftar saatimizin hacı amcam.
Hayır Karagöz'üm, yanlış anladın ama her şeyi yanlış anlıyorsun sen de.
Sen sallan beşikte. Hanım bekler alışverişte. Haydi güle güle köfte hor.
Karagöz! Ramazan geldi, hoş geldi. Elleri kolları dolu geldi. On bir ayın sultanı huzur ve bereket getirdi. Göz aydın hepimize, mübarek günler bize. On bir ayın sultanı, hoş geldin evimize. Hava sıcak terlerim, birçok mani derlerim. Davet verdim bu akşam, sizleri de beklerim. Hak olmalı sözümüz, ak olmalı yüzümüz. Ve orucu tam tutalım, pak olmalı yüzümüz.
Evveli rahmet.
Ortası mağfiret, Ramazanımız mübarek olsun.
Sonu kurtuluş olan.
Gitti yine, gitti yine, Karagöz'e Hacivat gitti yine. Aman üzülme, sakın üzülme, görüşürüz sonraki bölümde. Gitti yine, gitti yine, Karagöz'e Hacivat gitti yine. Aman üzülme, sakın üzülme, görüşürüz sonraki bölümde.